Merhaba arkadaşlar, H K kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere e, muhabbet kuşları için aldığımız akıllı yemlikleri göstereceğim. Gördüğünüz gibi iki tane aldık. Şöyle plastik bir kapak var, beyaz. Şu altında yemlerin artıklarının düşmesi için bir hazne yapmışlar. Şu şekilde hazne var. Bu da kuşların tünemesi için tüneklik şöyle. Arkada e, demirleri takmanız için dişler var. Şu önde de varmış, biz kırılmış. Aynı şekilde bunda da mesela şu dişin bir tanesi kırık. Biz bu yüzden bunları biraz daha ucuza aldık. İki tanesini beş liraya aldık. Tanesi iki buçuk liraya geldi. Şu gördüğümüz kısma yem artıkları düşüyor. Şurada gördüğünüz gibi boşluklardan direkt e, hepsi buraya düşmüyor. Biraz yemler buraya akıyor. Buradan işte e, yemin artıkları bu kanal yoluyla şu hazneye düşüyor. Şu şekil. Bunların adları akıllı yemlik olarak geçiyor. Diğer yemliklere göre daha kullanışlı. Gördüğünüz gibi. Ee, Kanalımızı takip edip bize abone olmayı unutmayın. Herkese iyi eğlenceler.